Allâh'ımızın o yüce kudretini görebilme. Aslında her gün görüyoruz. Her zaman seyrediyoruz. Aslında o seyrettiğimiz, gördüğümüz manzara bizden şikayetçi olmamalı. Mesela yediğimiz rızık bize 50 bin yıllık yoldan geliyor. Zikrederek büyüyor onlar. Allâh'ımızın zikriyle o gül çiçek açıyorsa Habibinin hürmetine o güller, o çiçekler açıyor. O gördüğümüz manzaralar hep Rabbi Zülcelal'imizin Halik sıfatıyla zikrediyor Mevla'yı. Ondan dolayı bizim uygunsuz hallerimizden dolayı şikayetçidir o yerlerde, dağlarda, bağlarda, semavatta, arzda. Ya Rabbi diyor, ben bunları taşıyamam. Yer bunu söylüyor. Sen beni, Estağfirullah ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve lâkin lâ tefkahûne tesbihahum. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hakk'ı zikretmeyen hiçbir varlık yok. Ama bunların zikri bir başka.